Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Türk boss'una nasıl giriliyor onu göstereceğim. Kaydın gitmemesini istiyorum çünkü uzun kayıtım her ölünce göstereceğim. Sıcak arkadaşlar kayıt. Böyle. Geçmek için şu patates. Çünkü bu su var burada gizli. Şimdi soğana şey yap. Ne yapacağız sonra onu söylemeyeceğim. Söylemeyeceğim arkadaşlar. Spoiler vurmam mesela. Soğanlı bir şey yapacağız. Ne yapacağımı söyleyeceğim. Şimdi dur, dur. Ortadan soğan çıkacak. Vurma. Bak vurmayacağım. Bekliyor. Ağlamıyorum. Böyle yapıyor. Tabi bu havuz boss'una bir sıkıntı çıkaracak. Evet, Türk boss. Bak öyle uç. Türk boss'unu nasıl yeniyor onu da deneyeceğim. Ben bilmiyorum daha bunu yeni öğrendim. Fark ettim yani. Normalde regularda oynamıyorum ama sizin için regularda oynuyorum şu an. Yoksa soğan çıkmıyor arkadaşlar. Soğan tek regularda ve expert'te çıkıyor. O yüzden <laughs> regularda oynuyorum. Expert açık. Bunu regularda yemedim ve ben bunu B artı olarak gelmiş. Çünkü ben birkaç gün önce respawn'u tadım. Normalde C eksi B artı yaptım. A da A yap. Aa, bana niye vurdu? Gördüm siz adam bunu. Ben niye onu vurdum ya? Dur dur dur. Şeye bakacağım bu video kayıtta mı? PES arkadaşlar videoyu kaydetmeyi bırakıyor. O yüzden saat video olsa ben bunu yapmayı bırakacağım. Anladım ki kaydediyor. Bir oyunda belki işe yaramıyor. Bak, <laughs> kaydettim. Solcan oynayacağım. Başlayacaktım da. Ben de boss'unu çıkartma çünkü havuçta aynı anda da zorluk yaratan bir boss. Dene. Yine dene. Hadi hadi gel. Sevdici boyun Cuphead. Nasıl seviyorum bu. Oy nerede taşladım? Ben nerede perledim? Tamam bu gitti. Bu gitti. Vurma yapmayacağım. Son anda atladım ben. Şöyle yapıyor, yapıyor. Yapıyor ve başlayacak şimdi.
Sıkılıyor evet. Tamam. Onu öldürünce ne olacak? Evet. Belki para verecek. Belki gizli bir şey açacağım başka bir boss. Öyle yenersin. Ben tek amacım onu öyle yenebilmek. Göstermek istiyorum size sonrasını. Dur. Dur. Şey bakmayı unuttum. 3 dakika olmuş şimdiden. Tamam. Cuphead videoları gelecek. Evet ben sağ ilk video, ilk Cuphead videom. Cuphead gizem videosu. Ghost Motor ilk videoma benzedi. Bunu hızlıca geçtim. Gel. Belki ada geçemedim arkadaşlar. İki boss kaldı. Onu belki size baba geçeriz. Ben niye sıktım? Sıkayım. Ben ilk defa regularda geçerim bunu. Bunu regularda geçmek bayağı zor. Bir de sıkacak öldürmesi var ya. Eline oturup çıkmıyor da. Gitti. Sonunda gitti. Git. Bir canlı oluyorum ama. Mesela şimdi bunu böyle vuracağız. İşte dalış yapacağım ben bunu. Gel. Ama ben bunu full canla bitirmek istiyorum ya. Olmuyorsa olmuyor. Alamıyorsun ki aga. Çünkü full can olunca daha çok puan veriyorum sana. Yani dere var oyunda bildiğime göre ikinci haritada. Kaç kere öldüğünüzü gösteriyor. Oradan bakmak istiyorum gerçekten. Videoda. 441 falan <laughs> yazmaz inşallah. Çünkü o kadar ölme ihtimalim var benim ki öldüm de. <laughs> Normal öldüm yani. 41 gibi bir yazı görmem inşallah. Ben niye sıktım? Yok. Ben tam bir oynayamadım. Niye sıktım ben orada? Ha? Bu da kolay bu. Ben kaçırdım. Sinirlendim. Sinirlerimi hoplattım oyun bak. Sıkıyorken daha stres oluyorum vallahi oyun oynarken. Yani kötü şey demişim, kontrolden vazgeçtim. Oyunu bozuyor. Bir şey yapmadım ama olmuş. Teşekkür et. Lan hadi. Diyor. Bye.
Ekstra boss'u nasıl? Ben nasıl öldüreceğim o zaman? Bana çok zorluk yaratıyor ama ya. Ama kadar biriktireceğim. Fena biriktireceğim. Bu sefer sıkmam. Belki yapabilirsem sıkarım ama biriktireceğim. Onu öyle öldüreceğim. Öldürünce bakalım yeni bir aç. O yeni boss'u ben size geçerim. Şu şeyde Die Hard'a geçtim, o çiçeği yendim. Lobby. Yeraltı Nisan öldürüyorum. Hayır, ben bunu harcamayacağım. Hadi güzelim. Ulti. Vurayım mı aga? Ben öldüm vurayım mı derken. Neyse. Oynarım ben ama. Tamam, zor. Sıkmaya başlıyorum. Lan! Hayır, onda o taş yok. O öbür haritadaydı. Şey, smoke bomb var sandım. O öbür hesaptaydı ama bu hesapta var sandım da adamın üstüne daş attım. <laughs> Geçerim diye. Şimdi o benim tarafa gelecek. Onu biliyorum. Tamam. Biriktirdim şey. Tamam, onu kullanacağım. Ya o gider ya, o gider, onu biliyorum. Ağlama. Çocuk niye ağlasın ki bu şimdi? Şimdi bir çılgını. Aa. Nasıl ölmedi? On kaç canı var oğlum? Ben onu aralarını bitireceğim galiba. O çok hareket istiyor ya. Smoke bomb almak lazım oyun için gerçekten. Ekstra zorluk katıyor. Yani düşünsene, Simple'da oynuyorsun oyunu ama böyle bir şekilde soğan çıkıyor. Hiç vurmuyorsun soğan, hiçbir şey yapmıyor. Ayrıca o çıkıyor. Ben de oyun expert dönüyorum. <laughs> Öyle oluyor. Şu an beni oyun experti gibi olacak oluyor çünkü oyun. Gel gel yavrum. Oo, bayağı bir şey doğru yalnız. Oğlum bu zorluk katmıyor değil, experte döndürüyor oyunu.
Oraya lazım, ulti lazım usta. Sen ulti lazım. İkisini de canını götürüyor, ulti var. İki vuruşta gider o. Çünkü o ölebiliyor çünkü bunu gördüm ben. Canı gidiyor yani. Şimdi ne yapacağım lan? Yok aga, ben şansımı zorladım. Neyse, normal bir kapışma sorun olmuyor mu arkadaşlar? 9 dakika olmuş. Artık böyle size bosslar yenelim falan da filan. Extra map diyorum. Boss çok zor. Tabii expert taşmış. Expert taşım duydum. Gördü, gördü, ya. Geçelim. Şu üstteki uçak boss'unu da bunu yendim. Başka hepsini yendim. Şurada gizli bir şey var. Para var, gördüm ama alamıyorum. Vallahi ne yapmam lazım? Söyleyeyim, parayı alamıyorum. Vallahi zıkkım çıkacak almak için. Olmuyor. Geç bir türlü o para. Almam lazım. Bir de başka bir yerde varmış. Onu bilmiyorum. Şöyle oyunun çoktan şöyle dönün. Tabi bu bir kere olabiliyor. Olmadı. Size cin gelip hak bir altı hak veriyor. Niye cin geliyor? Sondaki şu piramitteki cin. Bir oyuna göre. Meğerim and Girdim aga. İşim kolay. Bir. Vur. Böyle vuruyordu. Hayır, öbür tarafta vuruyormuş. Vurma. Parayı alacağım. Kafaya takmıyorum. Ben bir tane silah alacağım. Silah almayacağım. Smoke bomb. Böyle ekstra can alacağım. Smoke bomb daha iyi ama ekstra candan ya. Evet. Smoke bomb daha iyi ekstra candan. Ne gizli kalmışsın? Niye öyle diyorsun? Evet. Tabii ki. Hani topla bir şey Rungo muydu? Onu geçip şey yapabilirsin. Öldürmek zorunda şimdi yoksa ben yani daha şey mi geçerim ben onları atarken onları öldürmeden. O da var. Böyle. Bak ne güzel geçti. İyi kalmışım şu an. Sadece biraz az vuruyor. Öyle bir şey var. Onun dışında hiçbir kötülüğü yok. Otomatik vuruşu var. Bayağı işe yarıyor bazı çok hareketli bosslarda mesela. Şeyde bayağı işe yarıyordu bu. Neydi o ya? Bunlar da evet işe yarıyor. Rumlar da bayağı işe yarıyor. Rungonlar da işe yarıyor. Rungo'yu adını unuttum. Şey, oynadığımın türü neydi?
Bu hasar çok işe yaramasa da bunlar da bayağı işe yarıyor. Nasıl öldüm ben orada? Geç ölmen onu bir daha. Orada ölmeseydim ben onun sonuna kadar geldim. O sinek var. Onun üstüne atlayarak taşla geçebilirim ama bir canla geçemem. Direkt şey yani top sandım atladım. Şöyle bak, şöyle bir şey bug var. İleri gidiyorsun. Geri gel hemen geri git. Bak. Burada geliyorlar. Geliyorlar. Bir yerde düşüyor bazıları bak. Burada sanki bir şey varmış gibi düşüyorlar. Da zıplamayı bırakıyorlar. Hatta burada şöyle ulti kasabilirsiniz diyecektim de çok kısıtlı bir süre veriyor oyun size. Ulti şöyle kasabiliyorsunuz. Ne kadar iyiyim şey geçti. Uf, yapamadım. Tamam tamam, öleceğim öleceğim. Bayağı gitti. Ulti kasmak çok aptal. Bunu da ulti kullanmak çok gerek. Sondaki sinekte var. O da sondaki sineğe kadar geliyorum, ölüyorum ben. O sineğe sardım kalıyor. Orada ölüyorum. Sebebi sinekler beni taşıyor, tutamayacak gibi hissediyorum. Kırılacakmış ki aslında bırakınca kırılıyor. Zaman falan yok değil. Onu fark ettim. Öyle bir şey vardır inşallah. Fark ettiğim doğrudur, yoksa ben tım yani çünkü onu kullanacağım. Öyle bir şey yoksa ya da speedruncı ruhuma geri döneceğim. Gerçi arkadaşım speedrun'da Goat Simulator'da yani yaptı Goat Simulator'da çok onu speedrun yapmış insan ama bayağı iyi de yapmış insan ama aslında botta speedrun'ım var lan benim. Orada ne var? Orada ne var gerçekten bakma ya. Ne var ya? Ne var ne? Ben neden ölüyorum burada? Gerçekten sinir etti beni oyun. Ya yine var. Yine var. Kesin şurada. Parça yapalım. Geldik sineğin dediği yere. Kayıtta mıyız? Kayıttayız. 15 dakika olmuş. Devam edelim.
Git onu da alamadım. Geri mi dönüyormuş? Başlayacağım ben. Tam öldüm de geri döndü ya sinek. Gıcıklığa bak. Tek amacım o parayı almaktı benim oradan. Çünkü benim paraya ihtiyacım var. Burada o smoke bomba alana da health alacağım biliyorsun, can alacağım. Keşke bizim markette şey olsun ya, oradaki markette. Yani her perline bir can gelen var. Onu alabilsem alırım. Çünkü bayağı bir perilenebilen boss var. Onlar dışında şey neyse, götüm değil. Arkadaşlar lütfen. Bayağı sinir ediyor oyun ya. Hadi hiçbir şey bilmiyorum değil mi kullanmayı? O ne oradan geliyor? Ben nasıl atlayayım? İyi tamam bu. Cheers vardı bende. Tamam var da yani. Olmayanları düşün. Şöyle saldırsam iyi. Gir şöyle. Dedim patladı yalnız. Aga lütfen girme diye patladı. Aynı olunca götündekiler patladı. Bu nasıl bir oyundur ya? Demedim duymadınız inşallah. Hoppa. Yaptım yaptım. Geldik çanın çat diye patladı diye. Ben bunu niye bu kadar çok kullanıyorum bu sefer? Nasıl düştüm az önce? R1 kullanıyordum ben yalnız. Ne R1 tuşuyla ateş ediyorum. PlayStation'da oynuyorum tamam tamam ama ediyorsun yani. Sinir ediyorsun. Bilgisayar daha zor ama.